Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizinle bir alışveriş videosu çekeceğim. Yine Trendyol ve işte Dolap hesabından da birkaç parça, hatta bir parça bir şey aldım. Onları göstereceğim. Ya ben aldıklarımı çok beğendim gerçekten. Yani tam tutturmuşum. Aldığım şeyler bu sefer biraz riskliydi ama hepsini çok beğendim. Hepsi gerçekten çok güzel geldi ve bunların hepsini indirimden aldım. Aşırı ucuzlardı yani 20 liraya falan pantolon aldım. Siz düşünün artık. Hepsini göstereceğim birazdan. Neyse uzatmadan o zaman videoya başlayalım. İki tane şort almıştım. Şöyle. Bunu açıp göstereyim size. Şimdi bu şortları ben yazdan beri bakıyordum ve bayağı beğenmiştim. Ama yazın 79 ya 70 ya 80 lira bir şeydi. Şöyle. Renkleri falan çok tatlı ya. Biri böyle su yeşili sanırım. Biri de lila. İşte ben bunları yazdan beri bakıyordum. 70 lira olması lazım. 35 liraya düşmüşlerdi. O yüzden ben de ikisini de aldım. Bunlar çok güzel oldu. Ben bu arada S beden aldım. İyi ki XS almamışım. Hatta alırken tereddüt ettim biraz. Yani siz de alacaksanız ki ben normalde XS giyen bir insanım. Ama small oldu. Hatta medium bile alabilirmişim yani. Siz düşünün. O yüzden aklınızda bu şortlardan almak varsa bir beden bence büyük almalısınız. Şimdi hızlıca üstlere geçelim. Bunları üstüme deneyeyim, ben size göstereyim. Bu üstü ben çok beğendim. Hem crop bir penye üst gibi hem de işte hırka zaten. Yani bu şekilde giyebilirsiniz. Bunu yine altı büzgülü eşofman altlarımız var ya. Herkes de var artık biliyorum. Onlarla falan da çok güzel olur. İşte benim geçenki alışveriş videomda izlediyseniz orada bir kumaş pantolon almıştım. Bence onunla da çok güzel olabilir. Yani her türlü ben bunu çok beğendim.
Ever since the day that you went away.
Kısalığı falan da böyle. İçine isterseniz hani bir şey giyebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde giyebilirsiniz. Artık nasıl isterseniz. Şimdi diğer Trendyol parçama geçiyorum. Bunu zaten çok fazla kişi de görmüşsünüzdür. Benim bunu alma amacım da... Bir dakika. Böyle kısa kollu tişörtlerin içine giyiyorlar ya. Çok beğeniyorum ben o şekilde. İşte gömleğin içine falan da olur belki, bilmiyorum. Olur mu? <laughs> Olmayabilir ama bilemedim onu. Ama yani bayağı güzel. Bunun bedeni small'muş. Şöyle bir üst. Şimdi bunu da denerim. Bir önceki aldığım da galiba 20 liraydı. Bu da 20 liraya düşmüştü. Sanırım, yanlış olmasın. Zaten hepsinin linkini bulabildiklerimi aşağı koyarım. Uzunluğunu göstereyim size. Hani gerçek uzunluğu bu şekilde ama bunu böyle içe doğru işte kıvırırsınız. Hani böyle giymek bence daha hoş duruyor. Bir de bunu kısa koluyla giyeceğim. Şimdi size o şekilde de göstereyim. Şöyle kısa kolluyla da bu şekilde oluyor.
Ben bunu bu şekilde giyerim herhalde. Bunu da böyle halka küpelerle kombinlerim. Yani ben çok sevdim, çok beğendim. Tam istediğim gibi oldu. <coughs> It's corona. Şimdi bu hırkaya geçelim. Bu hırkanın da ben geçen videoda grisini almıştım hatırlarsanız, yani izlediyseniz eğer. İzlemediyseniz ona da bakın bence. Çünkü bunun grisi çok güzeldi. Buna da açıp bakmamıştım. Şimdi size ilk defa bakacağım. Çok fazla beğendiğim için ben bu rengini de almak istedim. Bu da camel renk yok. Ne bilmiyorum işte, kahverengi. Aa, bir şey diyeceğim. Ben bunu hiç açıp bakmamıştım. Bunun kalıbı daha geniş. Bu da small mesela. Grisi de small'du. Bu sanki biraz daha kısa ve... Yok, güzel. Tamam, sevdim ben bunu da sevdim. Bir de bunu deneyelim şimdi. Ay ben bunu da çok beğendim. İlk poşette gördüğümde renginden biraz tereddüt etmiştim ama şu an ya gerçekten çok beğendim ama bunları kesinlikle ya bakın buna ya. Grisine de buna da işte başka bir sürü rengi vardı. Linkini yine koyarım aşağı. Bu arada aşırı sıcak tutuyorlar ve ben grisini 5-6 kere abartmayayım. <laughs> Dur bir dakika, kaç kere yıkadım ya. Grisini ben 5 7 tamam. 4 kere falan yıkadık biz grisini bunun. Hiçbir şey olmadı. Yani zaten kendi biraz böyle tüylü gibi olduğu için hiçbir şey olmadı. Yani ben gerçekten bunları çok beğendim. Ne kadar daha fazla çok beğendim diyebilirim bilmiyorum ama ne olur bunlara bakın. Böyle. Tamam. Şimdi bir tane gömlek aldım beyaz. Ben böyle yakaları keskin. Ondan sonra böyle daha boyfriend duran, bol. Daha böyle bir kalın kumaştan istiyordum. Yani sert kumaştan istiyordum. Yumuşak olmasını istemiyordum. Öyle bir gömlek buldum. Zaten bunu da görmüşsünüzdür Trendyol'da. Bir de süveter aldım. Ben ikisini bir göstereyim. Denemesini de ikisini bir denerim. Bu arada aldığım süveter çok güzel çıktı. Bu gömleği de çok beğendim. Gömlek bu arada aşırı bol duruyordu. Ben 34 beden almışım, en küçük bedenini. Hani çok korktum bir an. Bayağı uzun olacak diye düşündüm ama hiç öyle olmuyor yani. Boyum 1.58 diye düşünüyorum. <laughs> Hani siz de benim boyumdaysanız ve bu gömlek için tereddüt ediyorsanız ben şimdi bunu deneyeyim. 34 beden bence gayet güzel oldu. Siz de bir bakın. Aa dur. Süveteri de göstereyim. İkisini bir deneyeyim. Bu şekilde. Başka bir süveter alacaktım. Sonra ondan vazgeçtim. Bunu almaya karar verdim ve iyi ki bunu almışım. Bu daha ucuzdu. 35 lira falandı galiba ya. Yanlış olmasın ama. Ve çok güzel çıktı. Hani buna bayıldım. Siyahı falan da var. Bu da bu şekilde. Şimdi ikisini deniyorum. Kolları çok güzel. Gözüküyor muyum ki acaba ben şu an? Yakası çok güzel. İşte boyu çok güzel. Hani ne uzun ne kısa. Zaten biraz hafif boyfriend istiyordum. Hani boyu da şu şekilde önden. Arkası da uzun.
Arkası da bu şekilde. Önü de böyle zaten. Hani gerçekten çok beğendim. Süveterle bu ikisini hiç denemedim. Şimdi deneyeceğim. Ya bunu böyle işte önünü de açabilirsiniz. Ondan sonra hani ben denizde, havuzda, denizde falan da bikinin üstüne giymeyi de çok seviyorum. Tam o bollukta bir gömlek yani. Hatta daha da oversize seviyorsanız daha büyük bedenlerine de bakabilirsiniz. Süveteri de hızlıca deneyeyim. Annem de hep böyle giymemi isterdi. Kadın sevinecek yani gerçekten. Bence ikisi çok tatlı oldu ya. Tabii şu gömlek ütülense daha güzel olur da. Süveter de bu şekilde. Süveter de small herhalde, bakarım şimdi onun bedenine. Yanları yanında böyle. Fazla derin de değil burası. Aa! Hayda. Neyse bu açıkmış. Bir dakika. Trendyol'dan da bir tane ceket aldım. Bu ceket de indirimde olduğu için aldım. Hiç ceketim yok mu? Yok galiba. Ben çünkü ceket hiç giymedim. Çok fazla dediğim gibi böyle ceket, gömlek, süveter insanı değilim. Üstümde gömlek var abi. Ne kadar tezat bir insanım ama gerçekten değilim. Yani şu an video için giydim. Hani daha çok böyle süvet giyeyim işte ya da daha böyle başka tarzda falan. Ama dedim bir tane ceketim olsun bence artık. Bol kesim bir ceket aldım ben. Bu şekilde hem uzun hem bu da boyfriend sanırım. Bunu da bir deneyeyim, üstümde göstereyim en iyisi. Ceket de bu şekilde arkadaşlar. Ben 34 beden almışım. Benim gibi minyonsanız yani tam üstünüze oluyor. Aşırı güzel ya, çok beğendim. Omuzları, boyu, her şey çok iyi oldu yani. Ama yalnız kolları bana biraz uzun geldi bir tık. Ben de kolunu kıvırdım. Hani uzun da kullanabilirim. Ceket de bu şekilde. Kollarında vatkaları var. Ya vatkalı bu arada. Vatkalı sevmiyorsanız çıkarırsınız. Şöyle arkasını da göstereyim. Aa, cırt sesi geldi. Patlattım mı? Arkası da bu şekildeydi. Yani ceket nasıl kombinlenir pek bir fikrim yok çünkü hiç giymedim dediğim gibi. Siz ceket giymeyi seviyorsanız ve hani nasıl kombinleyebilirim aklınızda bir fikir varsa aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Ceket de böyleydi. Süveterin de bedenini söylemeyi unuttum sanırım. O da SM beden. Zaten şu şekildeydi. SM ya da ML gibi. SM'si bana çok rahat oldu. Şimdi iki pantolonumuz, bir de bu video için bence favori olan parçamız kaldı. Pantolonları da göstereyim. Bir tane siyah mamcin aldım. Bir tane de böyle kalın kışlık bir pantolon aldım. Şimdi dünyanın en ucuz pantolonu olabilir.
Ya ben gerçekten Trendyol ustası olmuşum. Gerçekten yorumları okudum. Pantolonu işte yıldızı falan düşüktü. Pantolon 20 liraydı. 100 kere pantolon dedim. Özür dilerim. <laughs> Yorumlarda çok kalın diyordu. Ben de kışın o kadar çok üşüyorum ki ve biz çardakta oturuyoruz sürekli. Kışta hani kar yağsa da biz yine çardakta oturuyoruz. O yüzden yorumlarda kalın yazısını görünce dedim ki tamam bunu alayım ya. Hani olmazsa da en kötü 20 lira zaten çardakta giyerim. Ama pantolon yani bu arada boyu uzun olanlar almasın bunu. Çünkü pantolon çok kısa. Ben 1.58 olduğum için bana tam oldu. Yani benim boyumdaysanız işte bence kesinlikle bakın. Bu arada bol olur mu falan diye düşündüm. Bol da olmadı hiç. X small aldım ben. Şimdi deneyeyim üstüme. Şimdi o kadar övdüm ya kesin çok kötü gözükecek kamerada ama gerçekten çok güzel. Bu arada biraz bol olmuş. <laughs> Ama şey yani öyle rahatsız edici bir bolluk değil. Hani daralttırmaya gerek yok. Bence bol pantolonları da seviyorum ben bu arada. Yani şu an inşallah gözüküyordur. Şöyle arkasında da böyle lastikli bir beli var. Yani herhalde anlaşılmıştır. Pantolon da bu şekilde. Direkt işte bol iniyor. Dar değil asla.
Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day.
Diğer mom jeanimiz de bu şekilde. Ben bunu 32 beden aldım. Ve oldu yani. Çok dar gelirim diye korktum. Yani 34 alınabilir miydi? Alınamazdı ya. Çok iyi almışım. 32 beden bana tam oldu yani arkadaşlar. Şöyle şimdi bunu da deneyeyim görün. Pantolon da bu şekilde. Yani kalıbını bir bilemedim ama annem falan beğendi. Yani güzel. Ben bunun paçalarını keserim ama paçası uzun gelmedi. Tam oldu da yani böyle mom jeanlerin o paçasını sevmiyorum ben. Biraz daha böyle sökük sökük durması ve biraz daha bol durması benim daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden paçasını keserim. Şimdi son bir parçamız kaldı ama ondan önce annem de iki parça bir şey almıştı. Onları da göstereyim. Hani belki bakmak isterseniz diye. Çünkü o parçalarını ben de giyerim. Gerçekten güzeller. Çok beğendik. Bunu zaten artık görmeyeniz kalmamıştır. İşte ceketi olsun, gömleği olsun. Bu kumaştan bir sürü şey yaptılar ama çok güzelmiş. Yani bunu da çok beğendi. Hem hırka olarak giyiyor hem gömlek olarak giyiyor. Ay kolum pardon. Güzel oldu kız. Ben bunu giyerim he annemden alıp.
Vallahi sevdim, bayağı oversize güzel bir şey gibi durdu. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bence buna da bakabilirsiniz. Çok güzelmiş. Ne diyecektim? Aldıklarımdan daha çok beğendim ben bunu şu anda. Hakikaten güzelmiş. Bu da 20 liraydı ve gerçekten yeri falan çok güzel. Zaten %60 pamuktu herhalde. Annem çünkü böyle polyester falan giymiyor asla. Giymez. Hep böyle pamuk mu, öyle mi, böyle mi diye <laughs> soruyor. O yüzden yeri güzel. Bu da böyle siyah bir triko. Çok kullanışlı bence. Yakası da şöyle pırpırlı gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da annemin de. Şimdi aldıklarımız bitti. Benim asıl böyle beklediğim favori parçayı göstereceğim size sonunda. Yani o kadar çok abarttım ki storylerde falan da hani artık görünce belki beğenmezsiniz bilmiyorum ama ben herkesin de beğenebileceği bir şey değil bu arada. Ben çok beğendim. Aşırı tatlı bir şey. Şimdi hemen onu açalım. Bunu dolap hesabından aldım. Şuraya da isimlerini yazarım. Ben şimdi okusam yanlış olacak. O yüzden şöyle göstereyim. Buraya da yazarım tekrar. Instagram ve dolap isimleri farklıydı. Şimdi açalım ve paket o kadar güzel kokuyor ki yani. Geleli böyle 2 gün falan oldu, hala kokuyor. Çok güzel kokuyor ya. Bir paket nasıl bu kadar güzel kokabilir ve çok tatlıydı. O kadar merak ediyorum ki. Ay keşke kokusunu yani. Kokusunu yani görün. Bu içinden de çok tatlı bir hediye çıktı. Teşekkür ederim. Bunu da içeceğim videodan sonra. Ya şu çantaya bir bakın. Ya gerçekten resimde gözüktüğü gibi çok güzelmiş. Bu arada resimde daha küçük, yani ben daha küçük bekliyordum. Biraz daha büyük geldi. Bu benim için daha güzel oldu yani. İçi falan da çok tatlı, böyle pembe. Şimdi bunu göstereyim. Ya o kadar beğendim ki gerçekten çok güzel.
Send me no flowers today.
Şöyle daha da mı yaklaşayım?
Come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away.
Artık korona bit artık ya. Şöyle giyinip dışarı çıkalım ya. Gerçekten çok tatlı. Çok güzel değil mi? Yordu biraz. Aldıklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Ben aldığım her şeyi gerçekten çok beğendim. Hani beğenmediğim hiçbir parça yok. Aşağıya da hepsinin linkini bırakacağım yani olanların. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de beğendiğiniz parçalar varsa aşağı yorum olarak bırakırsınız ya da işte neyi nasıl kombinleyebilirim fikirleriniz varsa. Hani altta sizinle konuşmayı gerçekten çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Başka diyeceğim bir şey yok sanırım. Ha bu arada Instagram hesabımız var. Onu da şuraya bir yere koyarım yine. Yani daha Instagram'da çok yeniyiz. Oradan da işte aldığım şeyleri falan bazen atıyorum ya da size soruyorum bunu alayım mı falan gibisinden. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.